Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine ona da. Hızır Aleyhisselam'a İbrahim Teymi Hazretleri soruyor. Diyor ki Hızır Aleyhisselam'a, bunu sana kim öğretti diyor. Hızır Aleyhisselam da diyor ki bunu bana Muhammed Mustafa öğretti diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bütün ilimlerin anahtarı kim? Muhammed Mustafa. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cebrail Aleyhisselam'a ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum. Bir hicap izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne ilka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Oradan levh-i mahfuza, oradan semai dünyayı, oradan senin kalbine öyle geliyor. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Dedi bu, sen arala dedi. Cebrail Aleyhisselam bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor. Ha, ondan ona geliyor. Çünkü Resulullah Cebrail Aleyhisselam'dan çok üstün. Cebrail Aleyhisselam onun yanında yaya kalır. Kalmadı bu Miraç gecesinde. Ha. Hızır Aleyhisselam çok meşhur Hızır Aleyhisselam. Ama Hızır Aleyhisselam'a kim öğretmiş? Resulullah öğretmiş.
Anlatıyor şimdi adam. Anlatıyor. Kulağımla duydum. Radyoda duydum. Radyoda. Radyoda duymaz olaydım. Şimdi bunun kaynağını da biliyorum ben. Kaynağı şiir. İbn Farid'in şiiri. Oradan başkaları da almış. Başkaları da almış. Ama adam şimdi anlatıyor. Çıktı diyor. Çıktı miraca. Sanki yanında kendisi, bu da emir eriymiş efendim. Öyle bir anlatıyor ki ballandırarak. Efendim Cebrail geride kaldı diyor. Biraz daha çıktı, refref geride kaldı. Biraz daha çıktı, kalem geride kaldı. Biraz daha çıktı, levh geride kaldı. Biraz daha çıktı, arş geride kaldı. Allah'la baş başa geldi diyor. Arada sadece bir perde var diyor. Ya Rabbi seni göreyim dedi diyor. Dayanamazsın dedi. Göreyim. Olmaz. Göreyim şimdi. Böyle bir de şaklabanlık yapıyor ki tiyatro. Efendim zannedersin at pazarlığı. Olurdu olmazdı, olurdu olmazdı. Ve en sonunda diyor razı etti. Perdeyi sıyırdı. Ah! Bir de ne görsün? Karşısında kendisi. Aman Allah! Başımdan kaynar sular döküldü. Bunu izleyen, bunu dinleyen binlerce insan. Aman Allah'ım! Teslis yundu yıkandı, Hristiyanlık yundu yıkandı. Aman Allah! Allah Resulü şunu duysa Allah aşkına ne der ya? Ne der ya? Yani Peygamberimize vahiy gönderen kimmiş biliyor musunuz? Kendisiymiş. Yahu bu vahiy düzmece demekten haşa başka ne anlamı var bunun ya? İnsan kendi inandığı değerlere bu kadar mı hakaret eder?